Merhaba, bugün doğum konusunda gevşemenin ne kadar önemli olduğu konuyla ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum. İnsanlık tarihine bakıldığında 100.000 yıl önce mağarada insanlık yaşarken anaerkil bir toplum varmış. Kadın çok kıymetli ve değerliymiş. Neden? İnsan neslinin devam etmesine doğurarak, besleyerek katkı sağlıyormuş. O yüzden kadın çok kıymetli. Mağarada bebekleriyle, çocuklarıyla birlikte yaşıyor. Erkek ne yapıyormuş bu sırada? Erkeğin görevi gidip avlanmak. Bu kadın ve bebeklerin, çocukların beslenmesi için besinin karşılanmasıyla ilgili doğaya savaşmaya gidiyormuş. Bu süreçte erkek doğadan avcılıkla ilgili bu besinleri getirebilmek için doğaya çıkıyormuş. Doğaya çıktığında bazı sesleri takip ediyormuş. Neden? Hayatta güvende kalabilmesi için, gerektiğinde savaşması ve avcılık yapabilmesi için. Bu süreçte ilkel beynimiz biliyor ki doğada kuş sesi varsa ortam güvenli, avcılık için etrafı kolaçan edebilirsin. Ama kuş sesi kesildiği an doğada tehlikeli bir durum var, riskli bir durum var. Güven ortamını sağlayın, saklanın ya da hazırsanız savaşın diye mesajları içermekteydi. İlk insan o yüzden doğaya çıktığında erkekler besini karşılamak için bunu takip ediyorlardı. Yine doğada bir keçiye bakalım, dağ keçisine. Dağ keçisi eğer doğumunu yapacaksa bunun için güvenli bir ortam arıyordu. Güvenli ortamla birlikte o da kuş seslerini takip ediyordu. Güvenli ortam varsa, kuş sesleri cıvıldıyorsa doğum gerçekleşebilir. Ama eğer kuş sesleri kesildi, ortam sessizleştiyse kendini güvene alması gerekiyordu. Şimdi doğumda da doğum güvenli bir alanda olması gereken bir durum. Bu yüzden bir gebe doğum yaptığı ortamda kuş seslerini duyuyorsa ilkel beyin güvendesin, doğum için gereken hormonlar, oksitosin, endorfin salgılanabilir şeklinde mesajını gönderiyor. Beden gevşiyor, rahim gereği kadar kasılıyor, rahim ağzındaki yuvarlak kaslar açılıyor ve doğum güvenli ortamda kuş seslerinin desteğiyle de gerçekleşiyor.